Tamam.
Şimdi bu katlanır kanatlar, kanatların uçlarını kestik tabii. Harp başlığı ön tarafta yer alıyor. Seeker tarafı önde. Kamikaze İHA'ları durdurmak, düşürmek için yapılmış bir koruma sistemidir. Bu İHA'lar son yıllarda çok hızla gelişti. Bunların otonom uçanlarını özellikle otonom ve sürü halinde uçanlarını durdurmak neredeyse imkansız hale geldi. Bildiğiniz gibi işte geçen sene Suudi Arabistan'ın petrol rafinelerine yapılan saldırıda Amerikalıların Patriot'ları bile bunları engelleyemedi. İki tane rafine devre dışı çıktı. Suudi Arabistan'ın petrol üretimi %50, dünya petrol üretimi %10 düştü. Eğer Amerikan rezervlerini açmasalardı dünya petrol krizine gidiyordu. Yani şu gördüğünüz İHA'ların o kadar küçücük İHA'ların o kadar büyük dev efektleri, etkileri olabiliyor günümüzde. Bu bir sistem aslında. Sadece İHA kısmı değil, radarı ve termal kamerası da var ve kontrol birimi var. Biz bu sisteme Droka, Drone Killer'dan gelen Droka adını veriyoruz. Bu sistem çerçevesinde bu sabit birimlere konuyor bir merkez etrafında. Bunlardan çok sayıda sağa sola konuyor. Radar herhangi bir yabancı tehlikeli uçan cismi 10-12 kilometreden tespit ettiği zaman elektrooptik suite gündüz gece siste fark etmiyor. Otomatik olarak oraya dönüyor. Onun kuş mu, bir İHA mı, bizim bir İHA'mız mı, bir düşman tehdidi mi olduğunu operatör karar veriyor. Bu arada radar gelen uçağın bütün koordinat bilgilerini, yön bilgilerini, hız bilgilerini, her şeyini otopilota yüklüyor. Otomatik olarak bu tüpten atılıyor. Hedefe doğru yöneliyor. Hedefe yaklaşınca kendi arama sistemiyle, Seeker dediğimiz optik arama sistemiyle hedefi ya üzerinde patlıyor, ya silo halindeyse içinde patlıyor. Oldukça geniş bir yarı çap içerisinde, yani vurmasına gerek yok hedefi. Çok etkili harp başlığı var. Bu çok etkili harp başlığıyla hepsini düşürüyor.